Ne oldu orada Dexter?
Biliyordum amına koyayım. Biliyordum. O pezevengin ölmeyeceğini biliyordum. Karısını, anasını, babasını vurdu. Kendi kurtuldu piç. Sonra yaverleri geldi. Anamızı ağlattılar orada amına koyayım. Bir de David.
David'e ne olmuş?
O da vuruldu işte. Acı çekmesin diye geberteyim dedim. Mermim bitti amına koyayım.
Bir de arkanda adam mı bıraktın?
Zaten dizide bir halta yaradığı yoktu. Bırak gebersin gitsin. Çoktan ölmüştür de.
O kadar emin olma. O şu an başrolün elindedir. Dua et de ötmesin.
Bundan tam üç yıl önce beş parasızdım. Cepte bir kuruş yoktu. Ayağımda sandaletle geziyordum. Sonra bir herifin teki geldi. Yakışıklısın, karizmasın, senden iyi oyuncu çıkar dedi. Üç yılda üç dizide oynadım. Paranın da amına koydum. Ama şu sıralar borçtayım ve borcumu ödemem lazım. Bu üç yıl içinde her birinizin ne bok olduğunu ezberledim. Figüranlar arasında farklı giyinen biri varsa bu da demektir ki o kişi baş düşmana yakındır. Senin giyinişin aynıydı ama masken farklıydı. Kendini de böyle belli ettin bana. O kadar tecrübemiz var. İstesek biz de senaryo yazarız. Ne diyorsun sen? Amına koyayım. Ah.
Seni <clears throat> pezevenk, aynasız!
Kaçıncı dakikadayız?
Üç yirmi dokuz.
Ulan! Göt laleleri! Ben o kadar kolay konuşturabileceğiniz birine mi benziyorum? Şu an sinirinin ne kadar bozuk olduğunu görebiliyorum. Bana istediğini yap. Ama benden bir bok alamazsın.
Orasını biliyoruz zaten aslan parçası. Bu dizinin uzaması beni sıkıyor biliyor musun? Şimdi bize bu dizinin baş şerefsizi kim söyle. Konuşmazsan bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Senaryoya bakmadım bile. Kimin adam, kimin şerefsiz olduğunu bilmiyorum. Ama senin haysiyetsiz ve şerefsiz olduğuna adım gibi. Gerçekten vurdun. Amına.
Ne oldu oğlum? Siz takılın. Ben dışarıdayım.
Sen kaşındın, fazla anırma.
Bir iki tane de ben geçireyim başrolüm.
Gerek yok, bu bende. Bana dizinin şerefsizini söyle. Yoksa diğer dizin gider.
Sana kötüyü söylersem dizi biter andaval.
Andaval ha?
Aa! Ah, şerefsiz! Amına koyayım ben seni. Senin işin bitecek amına kodum. Birinizi bile sağ bırakmayacaklar.
Başroller ölmez, dizi bitmez. Hadi söyle, kim bu dizinin piçi?
Diziyi ben mi yazdım sanki? Amına kodum! Tamam tamam git. Avukatı bul, kızıl olanı. O sana kim olduğunu söyleyecektir. Duyacağını duydun işte. Ah, şimdi ne yapacaksın? Beni öldürecek misin?
Seni bu diziden çıkarıyorum.
Sen şeref yoksunu, haysiyetsizin tekisin. Bizden bile daha betersin.
Bunu çöpe atın. Amına kodumun şerefsizi.
Ethan'ı ne kadar çabuk unuttuk amına koyayım.
Ethan da kim?
Adamın diz kapağına harbiden vurduk mu?
Seni ilgilendirmez. Ne yapıyorsun burada?
Kan ve kemik tuttu ya. Adamın bildiğin diz kapağını gördüm. İçim dışıma çıktı.
Ne yaptın? Baktın mı bir şeylere?
Lan bu halimle neyin araştırmasını yapayım? Senaryoda yazanı anlatayım. Şu an şehirde dolaşan bir grup şerefsiz polisiz.
Onu zaten biliyorum. Temiz olanımız var mı?
Şimdi siz aranıyorsunuz çünkü sizin evinizde oldu olan. Ben de aranıyorum çünkü arabam orada kaldı.
James ve Haydar'da sıkıntı yok o zaman.
Aynen. İkisi temiz. Kimse bunların o gece orada olduğunu bilmiyordu. Şimdi ne yapacağız?
Bu diziyi daha fazla uzatmadan bitireceğiz. Ve o kızıl saçlı kaltaktan başlayıp en tepedekini indireceğiz.
Bence daha bulaşmayalım. Yani gerek yok bu kadar olaya. Ne diye uzatıyoruz ki diziyi?
Baba James haklı bence. Ne uzatıyoruz ki meseleyi? Bırakalım gitsin.
Oğlum hayırdır lan? Bu ne anarya? İçerideki kızıl çocuğun lafından mı korktunuz oğlum? Senarist sizi benim yanıma yazdıysa bir yere gidemezsiniz. Nokta. İsteseniz de bir yere gidemezsiniz zaten.
Tamam amına koyayım, seninleyiz lan. Söyle ne yapacağız şimdi?
Böyle adam olursunuz. Şimdi bize biraz silah lazım.
Silahçı soyalım.
Aynen. Sonra tüm Los Santos'ta beş yıldızla aranalım amına koyayım. Bizim karakoldan çalacağız.
Yok ebesinin, nasıl gireceğiz lan oraya?
Benle sen aranıyoruz. Bize hiç belaya bulaşmamış temiz biri lazım.
Bana hiç bakmayın, ben o dümbüklerle bir daha kavga edemem.
Yaralısın zaten, anında şüphelenirler.
Bana niye bakıyorsunuz oğlum?
James, Mia ile aranızdaki mevzuyu biliyoruz. En rahat sen girersin.
Ya bir siktirin gidin, kafayı mı yediniz oğlum?
İkiniz birbirinizi seviyorsunuz zaten.
Sizi benim yanıma yazan senaristim ben. Binin hadi.
Al şu telsizi bir.
Bunu ne yapacağım?
Tecrübeli adamdan taktik lazım olur sana.
Biraz üşüdük ama buna değdi. Pansumanı yaparken dikkatli ol.
Remzicim, canım, bir tanem. Şu üstündekini bir değiştir bence ha? Başka elbisen yok mu hiç?
Prodüksiyon bu kadarını yetiyor. Ben ne yapayım? Bakayım başka ne var? Bu nasıl?
Oo, aşiret çocuğuna bak sen.
Sen de bizi gazlamaya nasıl olmuş?
Gayet iyi.
Eyvallah, sağ ol.
Ne diyeceğim oğlum ben şimdi bu kıza?
İltifat falan et. Güzel şeyler söyle.
Bana kulak ver yeter.
Amınıza koyayım sizin ya.
James?
Selam Mia, ne haber?
Sen kovulmamış mıydın?
Evet kovuldum ama bunu boş ver. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben iyiyim James ama sen iyi değil gibisin.
Biraz yorgunum bu aralar ya. Sana bir şey söylemek istiyorum.
Ee, seni dinliyorum James. Konuş.
Artık sana itiraf ediyorum.
Çok güzel bir kızsın.
Çok güzel bir kızsın.
Keşke sana daha önce dönseydim.
Keşke sana daha önce dönseydim.
Taş gibisin.
Taş gibisin.
Ne?
Ya sikerler. Seni seviyorum Mia. Senden hoşlanıyorum.
James, ben ne diyeceğimi bilmiyorum.
Sen gelsene bir cephaneliğe, orada konuşalım. Sana anlatacaklarım var.
Tamam, gidelim.
<laughs> Bak geliyor.
Hem de Los Santos'un çapkını geliyor.
Senin ağzını burnunu kıracağım lan. Bekle sen.
Sana yardım ettik işte, ne kızıyorsun?
Yardımı ne sikeyim? Binin lan arabaya.
Oh!
Oy gözüm, oy oy.
Remzi sen biraz uyu, ben ilgilenirim.
Yok ya, ben böyle iyiyim.
Nasıl iyisin ya? Oturduğun yerde zor duruyorsun.
Tamam sen geç. Bir sıkıntı olursa uyandır beni. Oğlum bunlar ne lan? Maşallah eli dolu gelmişsin. Bu kadar şeyi üç çantaya sığdırmayı nasıl becerdin?
Getirdik işte bir şeyler. Elimden geldiğince doldurdum çantaları.
Anam bile bu kadarını yapamaz.
Sen bir sus ya. Elimizde şu anda dört tane A K kırk yedi, üç tane de G otuz altı silahımız var. Ekstradan çelik yelek aldım, mermi kutusu, bomba falan ne bulsam getirdim.
Mia'yı nasıl ikna ettin?
O kısmına karışmayın.
Anlat hele, ne yaptınız?
Aşkı ilan ettim. Yakında evlenmeyi de düşünüyoruz.
Vay!
Şimdi ne yapacağız onu söyleyin.
O kızıl saçlı orospuya ulaşmanın bir yolunu bulmalıyız. O bizi şeytanın başına götürecektir.
Ofisine gidelim.
Ofisini nerede bulacağız acaba?
Telefon numarasını bulabiliriz bence.
Doğru diyor. Numarasını bir şekilde bulun. Gerekirse senaryoya bakın.
Ama ama spoiler yeriz.
Yersek yeriz, tamam mı? En azından şu diziyi bitirelim artık.
Tamam, benle Logan senaryoya bir şekilde bakarız.
Ha bir de bize bir araba lazım. Her ihtimale karşı ikiye bölünebiliriz belki.
Benim eski bir külüstür var. Arada tekliyor ama işe yarar.
Tamam, siz onu da alın. Bu işi ne kadar erken bitirirsek o kadar iyi.
İstersen biraz dinlen, ayyaş gibi olmuşsun.
Yok ya, ben böyle iyiyim.
Sen biliyorsun.
Silahları toplayın bari bir okey atalım.
Amına kodumun sandalyesi.
Kim arıyor ya sabah sabah? Alo. Buyurun benim. Ne? Ne alaka? Ne diyorsun sen? Hey bekle.
Ne ateş var ne de dolalar, tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Kafamızı siktin amına koyayım, yeter lan. Zil sesini sikeyim seni.
Aç şunu Dexter, aç şunu.
Sen beni arar mıydın hiç güzelim? Ne oldu da aradın? Anlık aklına mı geldim?
Dexter boş konuşma, önemli bir durum var. Yanıma birkaç adam yolla.
Direkt ben geleyim.
Gerizekalı mısın sen? Senin gelmene ihtiyacım yok.
Tamam, halledeceğim.
Hızlı olsan iyi olur. Sana gelme dediğimi hatırlıyorum.
Fazla konuşmayın matmazel. Buyurun geçin arabaya.
Her neyse, hadi gidelim.
Hayırdır, bir sıkıntı mı var? Ne oldu?
Bilmiyorum, birisi aradı, beni tanıdığını söyledi. Benimle ilgili her şeyi bildiğini söyledi. Bir adres gönderdi, gelmemi istedi.
Sen de koyun gibi inandın, bizi de dahil ettin.
Sen kendini dahil ettin gerizekalı. Geldik, burası.
Yalnız avukat taşmış ha.
Fazla bakma, aşağı düşersin. Burası olduğuna emin misin? Bir Allah'ın kulu bile yok burada.
Ya eminim adres burasıydı. Siktir ya, oyuna geldik.
Hadi gençler araçlara binin gidiyoruz. Sen de bizi boşuna uğraştırıyorsun amına koyayım. Oğlum sağ kır. Ne ara gördü lan bunlar bizi? Haydar top sizde. Tamam patron.
Ne oluyor?
İyice mallaşmışsın. Takip ediliyoruz farkında değilsin. O arabada kimler varsa ölüsünü getirin bana. Sağ mı sol mu?
Sağ sünnettir.
Bela da soldadır. Bir terslik var. Ah! Siktir.
Amına kodumun kızılı.
İyi misin?
Ben iyiyim. Sende bir şey var mı?
Güzel, gel benimle.
Düz kontak yapmayı ne ara öğrendin?
Başrol skill'leri diyelim.
Sizin orada her şey yolunda mı?
Biraz sıkıntı çıktı ama iyi. Sizde durum ne?
Büyük bir inşaata geldik. Dışarıdan her şey normal gözüküyor.
Lan yeter, sağır ettin beni.
Oğlum senaryoyu sonuna kadar mı okuyun dedim size.
Bir cahillik ettik okuduk işte.
Siz şu an bütün filmi biliyorsunuz değil mi amına koyayım?
Evet, biliyoruz.
Bizle ilgili bir şey var mıydı?
Neler yoktu neler.
Anlatsana.
Spoiler yeme, boş ver.
Siktir ya. Evet babam, çaylar limonatalar geldi.
Limonata var mı?
Dur sana da verek bir limonata. Al Haydar baba.
Sağ olasın Aydın.
Eyvallah Haydar babam.
Bir versene ben de içeyim şu çayı, merak ettim.
Tamam sana da bir çay verelim. Al buyur.
Ah! Ağzım yandı lan. Oğlum nasıl içiyorsunuz lan bunu?
Yavaş içsen de. Yavaş ve ağır içeceksin ki tadı çıksın. Hemen üpletme çayı.
Adam işi biliyor.